Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Bugün sizlere Bitcoin ile ilgili düşüncelerimi paylaşacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz Bitcoin ile ilgili sürekli sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bitcoin'deki hareketi anlatmaya çalışıyorum. Neler yapabiliriz, nasıl bir senaryo izleriz diye. Bitcoin'de dediğim senaryolar hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Şimdi Bitcoin'de ben ne dedim en sonki videomda? 1-2 haftadır Bitcoin videosu çekmiyorum ama ben 28.800 üstüne gitmediği sürece Bitcoin'de hala 21.000 fiyatının masada olduğunu anlattım bundan önceki videoda. Hızlı bir şekilde ekranlara geçelim arkadaşlar. Sizlerle birlikte hem altına yazdığınız fan tokenleri değerlendireceğim. İşte Inter, Milan yazmışsınız. Bunları değerlendireceğim. Hem de Bitcoin ile ilgili düşüncelerimi paylaşacağım. Şimdi bu alanda görmüş olduğunuz gibi Bitcoin sürekli şöyle haftalık bantta açtık. Şöyle günlüğü açalım. Bu alandan kendini 30 binlere doğru atamadı. Zaten geçen gün çizdiğimiz destekte burayı aşmadığı süre boyunca buradaki direnci ben Bitcoin'in aşağı yönlü gideceğini söyledim ve aşağı yönlü şu an sadece 500-600 dolarlık bir düşüş gerçekleştirdi ama aşağıdaki 26.500'e kadar çok rahat gelir, yani buraya kadar çok rahat gelir. Benim beklediğim yer aslında halving'e gitmeden önce arkadaşlar şura. Benim beklediğim yer şura arkadaşlar. Buraya gelip buradan gitmemiz daha sağlıklı olur. Hep birlikte göreceğiz. Yükselişin gelmesi için de bu alanı hızlı bir şekilde geçmemiz lazım ve orada günlük kapanışlar yapmamız lazım. Bunu da yapamıyor zaten. Önceden de yapamadı. Ben hızlı bir şekilde 21 binler bekliyorum. Önceki videomda da söyledim. Oradan sonra da kendini hızlı bir şekilde ben yukarı atacağını düşünüyorum. Tabi Bitcoin buraya gelirken de işte fan tokenlerde de ister istemez ani düşüşler olabilir ama fan tokenler diğer altcoin'lere göre daha hızlı kendini toparlar arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Zaten dominansla ilgili de şöyle Bitcoin şöyle halving ekranını açayım bir. 198 gün var. Dominansı da açacağım size. Burada hem halving'den 198 gün var. Halving'e kısa bir süre var. Ben halving gününün 32 ile 34 bin dolar olacağını düşünüyorum. Şöyle mumu açalım. Dominans grafiği de söylediğimiz gibi gidiyor arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. 58'e kadar gidecek. Oradan artık biz çok rahatlıkla şunu diyebiliriz. Altcoin sepetimizi açıklayacağız arkadaşlar. 58'den sonra şu bantlardan sonra açıklayacağız. Dominansla ilgili de düşüncemi paylaştım. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.
AC Milan'ı soranlar var. AC Milan'ı, ben AC Milan'la ilgili düşüncelerimi yine size saf bir şekilde aktaracağım. Şöyle TradingView'den açalım. Çayımızı da yudumlayalım. Zaten daha önce dibinin zaten 1.71'ler olduğunu söyledik. Bundan önceki dibin dibi diye. Zaten dibe yaklaşmış arkadaşlar. Artık yani hani şöyle diyebilirim. Artık hani 1.75 bandından Bitcoin kendini hızlı bir şekilde 21 bine sarkmadan, yani 21 bine gelmeden önce kendini toparlarsa daha iyi olur. Zaten dip, bunun dibine de zaten önceden de inmemiş. Grafiklerde yok. Ama Bitcoin buradan şimdi bulunduğu yerden böyle aşağı doğru 3-4 binlik dolarlık düşüş yaparsa ister istemez bunları da etkiler. Ama bunlar geri bu seviyenin üstüne çıkar. Ama Bitcoin'de benim kendim tahminlerime göre yani hani Kasım ayında %20'lik bir düşüş tek mumda yapacağını düşünüyorum. O arada da biz fan tokenlerde yükselişlerimizi yapmış olmamız gerekiyor. Şu an diplerdeyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dip alanları bura. AC Milan'ı soranlar için şöyle nereye geçelim? Arkadaşlar sürekli Inter soruluyor. Inter'le ilgili şöyle Inter 50 TL bandında duruyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki bunun dibi 36 TL. Tamam, sizin dediğiniz olsun, 36 TL olsun arkadaşlar. Şimdi bu 36 TL diyelim. Burayı baz alalım. Ne? Aralık ayında. Geçen sene 36'yı gördüğünde dolar kaç TL'ydi arkadaşlar? 19 TL'ydi. Yani bunu dolar paritesinde hesapladığımızda bunun dibi de bura olması gerekiyor yani. Şu an. Yani onu bütün şeyler, fenomenler atlıyor arkadaşlar. Diyelim ki 17 Aralık 2022. Şuraya yazalım. 17 Aralık 2022'de yazalım bakayım ne yazacak. Üzgünüz, veremedik dedi. Yapay zekaya sorduk. Dövizle ilgili bilgi vermedi. Vermedi. Tamam. Şimdi arkadaşlar vermedi. Biz buradan 17 Aralık'ı bulalım. Buradan bulalım arkadaşlar. Yani demek istediğimi anlayın fan tokenlerle ilgili de. Şöyle haftalık alırsak daha hızlı ulaşacağımıza düşünüyorum. Yani burada ne dedik? Grafiğimize gelelim bir. Yani Aralık ayında şöyle gelelim arkadaşlar.
Yani 18 doğru. Doğru tahmin etmişiz arkadaşlar. 18 TL'de. Ya 18 TL'deyken bunun 35 TL'de olması normal. Şimdi de 28 TL'de. Yani bunun 50 TL'sinin de ben hani dip olduğunu düşünüyorum. Buraya inerse zaten dolar paritesinde de dibin dibine inmiş olur. Normal TL paritesinde incelerken buranın geçen seneki Aralık ayındaki dip noktayla aynı noktada olduğunu düşünüyorum. Bunun için de ne yapacağız arkadaşlar? Inter'in şuradan dolar grafiğine bakalım. Yani görmüş olduğunuz gibi dipte yine yani. Şöyle günlük alalım grafiği. Dipte yani. 1.46'ya bir kere iniş yapmış arkadaşlar. Onun haricinde görmüş olduğunuz gibi 1.93'te büyük direnci var. Şöyle. Bunları şeyde değerlendirirsek daha iyi yani arkadaşlar. Dolar paritesinde, TL paritesinde değerlendirenler var. Yanlış arkadaşlar. Bunu değerlendirmemek lazım yani. Ne derseniz deyin arkadaşlar. Şunu kapatalım. Ekrandan çıktı arkadaşlar. Dominans ekranına girdi. Bir buradan Inter. Burada Investing'de bulamadık arkadaşlar. Dediğim gibi 50 TL bunun dip noktası. Şahsi fikrim olarak Bitcoin'de büyük bir %20'lik düşüş olmadığı süre boyunca ben buralardan geri döneceğini düşünüyorum. 35 TL atması için Bitcoin'deki o %20'lik düşüşün yapması lazım. O zaman da bütün fan tokenleri de aynı iğneye atar. Dediğim gibi buraya takılmayın. Doların 10 TL yükseldiği yerde bunların da buraya gelmesi normal zaten. Çünkü 1,5 dolardaki ürün hala 1,5 dolarda olup da dolar 10 TL arttığında buraya gelir yani. Umarım anlatmak istediğimi anlamışsınızdır fan tokenlerde. Bu iki fan token sürekli istendi arkadaşlar değerlendirme. Bunları değerlendirdim. Bunlar dip noktasında yatırım tavsiyesi olmadan düşüncemi paylaştım arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili de dediğim gibi önümüzdeki ayın içerisinde %20'lik bir düşüş bekliyorum aslında. Tek mumda, yani 4 saatlik mumda gerçekleşmesini bekliyorum. O düşüşü de biz alım olarak değerlendirmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra da sizlere Dominansın da geldiği yerde sepetimizi açıklayacağız arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen herkese teşekkür ederim. Ve size samimi bir şekilde Bitcoin piyasasını ve fan tokenler anlatmaya çalışıyorum. Çoğu fan token alım noktasında sepetlerimize yerleştiriyoruz. Bunları zaten söylüyorum. Ondan sonra da satacağımız zaman da söylüyorum. Satıyoruz. Ondan sonra da karımızı alıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar dinleyen herkese teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.